Evet arkadaşlar, şimdi neden bu saatte video attığımı sorgulamayın. Zaten sesimden anlamışsınızdır, yorgunum. Bir de hasta gibiyim, o yetmezmiş gibi. Şimdi şöyle bir şey deneyeceğim. Uzun süredir video atmıyorum. Bir, bir kez bir deneyin. Ee, nasıl desem, nasıl açıklasam bunu bilmiyorum ama yani her ne olacak sanki like atsanız? Yani şöyle bir düşünün. Like atınca zaten çok bir şey olmuyor. Zaten bedava. Paralı yapanların da kafasına ne, ne olmuş bilmiyorum. Yani öyle var mı bilmiyorum direkt. Neyse. Bu video şu dili büyük abi gibi. Neyse, onu siz anlamadınız ama şu kedi için bir like atsanıza. Yani şu an yorgunum ve size hiçbir şey anlatamadım doğru düzgün. Bu videoyu e, en çok like alan olan videom olsun. Like atılmış videom. Zaten gerçekten like'a bassanız ne olacak? Yorumlara yazacaksınız iyi primmiş falan diye. Ama yani bunu her çoğu kişi yapıyor yani. Bilmiyorum. Ne desem an şey yapamadım da. Yani like'a bassanız iyi olur. Zaten gariban bu gariban bir kanalım. Neyse, bay bay. Ben uyuyacağım.